I usually have an answer to the question, but this time I'm gonna be quiet. Quiet. This time, ain't nothing like the feeling of uncertainty, the eeriness.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Migros'tan 25 liraya aldığım stereo İthink marka kl130 modelli kulaklığı inceleyeceğiz. Kulaklığın arka tarafı ve yanları plastik, sert plastik. Ön tarafı şeffaf, kulaklığı görebilmemiz için ve özellikler yazılı. Arkada da özellikler yazılı. Arkadaki özelliklerden başlayalım. Hoparlör boyutu 10 mm. Duyarlılık 96 3 desibel. Burayı fazla anlamıyorum. Empedans 16. Frekans tepkisi 20'ye kadar inip 20.000 Hz'e kadar çıkıyor. Giriş tipi 3.5 mm. Boyutlar 4x 1.5 mm. Duyarlılık eksi 42 desibel. Eksi 3 desibele kadar. Artı eksi farkları var. Frekans tepkisi 30'a kadar inip 16.000'e kadar yükseliyor. Yönelmesi çok yönlü. Kablo uzunluğu 120 santim. Çin'de üretilmiş bir ürün. Ön tarafına gelelim. Stereo audio diyor. Sol sağ ayarı var. Telefonla görüşebiliyorsunuz. Ergonomik tasarım. iPhone'lardaki gibi bir tasarımı var. Göstereceğiz şimdi. HD ses kalitesi. Ben bunu kullandım. Gerçekten güzel bir kalite veriyor. Ses kontrolü var. İnceleyeceğiz. Evet, kutuyu açalım. Kutuyu açmak için üstündekini çıkarıyoruz. Ve kulaklık bize bu şekilde geliyor. Kulaklığın içinden garanti belgesi çıkıyordu ama ben bunu bayağıdır kullandığım için garanti belgesi içinde yok. Kullandım. Katladım, geri içine koydum. Nasıl geldiğini size göstermek istedim. Böyle açıyoruz. 3.5 mm. Bayağı uzun. Ergonomik tasarım. iPhone'lardaki gibi bir tasarımı var. Evet, iPhone'lardaki gibi bir tasarımı. Güzel. Bu kulaklıkta en sevdiğim özellik sesi tuşlu değil de kaydırmalı ayarlayabiliyorsunuz. Bu ayarı çok güzel bir ayar. Burada I ve N var. N bunu mono'ya çevirip I stereo'da bırakıyor. Mono'ya çevirirseniz ses azalıyor. Stereo'ya yani I'ya çevirirseniz sesin kalitesi artıyor ve oyunlarda ve müzik dinlerken güzel bir sonuç elde ediyoruz. Ben bu kulaklığı nereden baksanız 3 aydır kullanıyorum. 3 ay önce almıştım. Aynı fiyat. Migros'ta hala aynı fiyat. Kulaklığın kalitesi Kablosu ince bir kablo ama 3 aydır hiç patlak bir ses bile vermedi. Bu sağ tarafın kulaklığı. Bu sol tarafın kulaklığı. Dediğim gibi ben uzun kullanıyorum. Almak isterseniz alın. Müzik dinlemek için ideal. Çok güzel bir kutusunda gördünüz. Sağlam. Sağlamlığının kalitesidir. Bir ürünün kutusu ne kadar sağlamsa ürün o kadar dayanıklıdır. Evet. Fazla uzatmak istemiyorum. Kulaklığın incelemesi bu şekildeydi. Almak isteyenler için 25 liraya mükemmel bir fiyat. Almanızı tavsiye ederim. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer inceleme videolarımı da izleyebilirsiniz. Ben kullandığım ve sağlamlığından emin olduğum ürünleri inceleme için çekiyorum. Bir sürü ürünüm var ama çoğunu çekmiyorum. Çünkü çoğu çekilecek, yani videosunu çekilecek derecede güzel değil. Sizler için en iyisini seçmeye çalışıyorum. Bu şekildeydi. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi günler.
Do it just the way you like. Maybe I could waste my time on you. Never mind all our worries. If you do it just the way you like, maybe I could waste my time on you.